Dün Amerikan endeksleri seansa satıcılı başladı. Senato azınlık lideri Cumhuriyetçi McConnell'ın borç tavanını Aralık ayına kadar yükseltecek bir teklif sunmayı planladıklarını açıklamasıyla endekslerin artı bölgeye geçtiği görüldü. Avrupa endekslerinde doğalgaz fiyatlarının bir günde %40 yükselmesinin ardından gün içerisinde derinleşen satışlar, Putin'den gelen Avrupa'ya doğalgaz ihracatını artıracakları ve enerji piyasasını dengelemek için yardıma hazır oldukları açıklamalarıyla hız kesti ve kayıpların bir kısmı geri alındı. Almanya fabrika siparişleri Ağustos ayında aylık %2,2 gerileme beklentisine karşın %7,7 gerileme olarak açıklandı. Bir önceki ayın verisi ise %3,4 artıştan %4,9 artışa revize edildi. Euro bölgesi Ağustos ayı perakende satışlar yıllık bazda %0,4 artış beklentisine karşılık sabit kaldı. Amerika Eylül ayı ADP istihdam değişimi 430 bin artış beklentisinin üzerinde 568 bin artış olarak açıklandı. Amerika haftalık petrol stoklarında 1 milyon varil artış beklentisinin üzerinde 2,35 milyon varil artış olduğu görüldü. Benzin stoklarında da 400 bin artış beklentisinin üzerine 3,25 milyon artış görüldü. Dow Jones Endeksi %0,3 primle 34.417 seviyesinde kapanış yaptı. Temel tüketim %0,9, teknoloji %0,8 primlendi. Ham madde sektörü %3,3 değer kaybıyla diğer sektörlere göre oldukça kötü performans kaydetti. S&P 500 endeksi %0,4 primle 4363 seviyesinden kapanış yaparken 4353 seviyesindeki 100 günlük hareketli ortalamasının üzerinde kapanış yapmayı başardı. Gün içinde endeks 4290 seviyesine kadar gerilemişti. Altyapı %1,5, temel tüketim ve gayrimenkul %1, teknoloji %0,7 primlendi. 11 sektörden 3'ünün eksi bölgede kapanış yaptığı işlem gününde enerji %1 gerileyerek en fazla satış gören sektör oldu. %0,6 gerileyen Russell 2000 endeksi 200 günlük ortalama desteğinin 6 puan altında kapanış yaptı. DAX endeksi %1,5 değer kaybıyla 14.973 seviyesinde 200 günlük hareketli ortalama desteğinin altında günü sonlandırdı. Teknoloji sektöründeki %0,7'lik prime karşın diğer tüm sektörlerde satış vardı. Komünikasyon %5,4, ham madde %2,6, keyfi tüketim %1,9 değer kaybetti. FTSE 100 endeksi %1,2 değer kaybıyla 6996 seviyesinden kapandı. Finansallarda kapanış %0,4'lük yükselişle gerçekleşirken diğer tüm sektörler değer kaybetti. Enerji ve keyfi tüketim sektörleri %2,6 geriledi. Kakaran 40 endeksi %1,3 değer kaybıyla 6493 seviyesinde seansı sonlandırdı. Bugün Almanya Ağustos ayı sanayi üretimi, Amerika haftalık işsizlik başvuruları ve doğalgaz stokları verileri takip edilecek. Kuvvetli dolar hareketi dün de devam etti. Dolar endeksinde 94.40 üzerine taşınan hareket Amerika seansında yavaşladı ve kapanış 94.22 civarında gerçekleşti. Euro dolar paritesinde açılış itibariyle devam eden değer kaybıyla 1.15.29 seviyesine kadar gerileme görüldü ve Temmuz 2020'den bu yana en düşük seviye test edilmiş oldu. Amerika seansında hafif toparlanan parite günü 1.15.60'a yakın sonlandırdı. 111 bölgesinde destek bulan dolar yen paritesi yönünü salı günü tekrar yukarı çevirdi.
Dünse 111.79'a kadar yükselen paritede primler korunamadı ve kapanış 111.40'la yatay olarak gerçekleşti. Altın ve gümüş fiyatları güne düşüşle başladı ancak günün ikinci yarısında piyasadaki negatif havanın hafiflemesiyle kayıpların tamamen geri alındığı ve fiyatların artıya geçtiği görüldü. Buna rağmen son günlerde altın ve gümüşte direnç olarak çalışan 1765 dolar ve 22.70 dolar seviyeleri geçilemedi. Kapanışta altın 1764 dolar, gümüş 22.66 dolar seviyelerinde işlem gördü. Amerika'da borç tavanı artışı ve Aralık ayına kadar uzatılabileceğine dair çıkan haberlerle birlikte ADP istihdam verisinin beklentiden iyi yönde gelmesi piyasalardaki negatif havanın dağılmasına yardımcı oldu. Günün ilk saatlerinde %1.57 üzerini test eden Amerikan 10 yıllık tahvil getirisi kapanışta yatay olarak %1.52 seviyelerinde fiyatlandı. Avrupa'da ise ağırlıklı olarak satıcılı seyir görüldü. 10 yıllık tahvil getirisi İngiltere'de 1.3 baz puan daralırken Almanya'da 0.6 baz puan ve Fransa'da ise 1 baz puan genişledi. Benzer şekilde gelişmekte olan ülke euro tahvillerinde 10 yıllık kıymetlerde ağırlıklı olarak satış görüldü. Türkiye 10 yıllık euro tahvilde 3.3 baz puan genişleme görüldü. Türkiye 5 yıllık CDS ise yaklaşık 4 baz puan yükselişle 440 seviyelerinde fiyatlandı. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz. İş Yatırım YouTube kanalına abone olun, piyasalar kulağınızda olsun.